Sesimi duyan yok mu? Kaçmak istiyorum buradan. Yardım edin bana. Ferited ailesi baksanıza, odanın ortasında bomba falan var. Çok korkuyorum abi. Ben buradan kaçmak istiyorum. Ferited ailesi kaçmamı istiyorsanız lütfen video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Lütfen video like atıp kanalımıza olup bildirimleri açın. Kanalımıza abone olarak altı yüz bin kişilik de Ferited ailesine siz de katılabilirsiniz. Ferited ailesi ölmez. Bu saçma diyorum. Bunu yorumlarınızı yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Ayrıca video like atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Ah, Allah'ım yarabbim, ne oluyor Ferited ailesi? otuzdan geriye sayıyor. Ah, arkadaşlar sanırım bu bomba otuz saniye sonra patlayacak. Bunlarla bir şey yapmam gerekiyor Ferited ailesi. Burada bir şalter var. He, anladım. Arkadaşlar sanırım şaltere basacağım da bastım, acaba çalışacak mı? on beş, on dört. Arkadaşlar patlayacak, patlayacak. Ulan, ulan ne yapacağım acaba arkadaşlar? Şaltere mi basacağım? Durun bir basalım arkadaşlar. Acaba patlar mı? Neyse arkadaşlar basıyorum, basıyorum. Of ya, çok az bir saniye kaldı. Bastım. Ah, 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 yaşasın, patlamadı Ferited ailesi. Sonunda bombayı deaktif ettik ya.
Ha, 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 bombayı deaktif ettin ama çocuğunu kaçırdım.
Örümcek baba kurtar beni. Oh, örümcek çocuk, örümcek çocuk çabuk rahat bırak. Yoksa seni öldürürüm Joker.
Ha, ha, ha. Sen mi beni öldüreceksin yoksa ben mi seni? Bak şimdi fakir, bu demir kapıyı açacağım ve çıkmana izin vereceğim. Bölümlere eğer geçemezsen örümcek çocuk ölür.
Örümcek baba lütfen bölümlere geç. Tamam örümcek çocuk, senin için bölümlere geçeceğim. Ne istiyorsun benden Joker?
Sana bir oyun oynamak istiyorum fakir. Hadi bakalım, bol şanslar.
Of Joker ya, çocuğuma sakın zarar verme.
Ha, ha, ha. Çocuğunu geri istiyorsan bölümlerimi geçmek zorundasın, tamam mı evladım?
Tamamdır Joker, geçeceğim bütün bölümleri ve seni de öldüreceğim.
Ha, ha, ha. Hadi bakalım, açıyorum kapıyı.
Aç biz Joker, aç ya. Nereye geldim bir anda? Burası neresi? Ferited ailesi. Ulan Joker, ulan Joker, beni nerelere götürüyorsun? Baksana Ferited ailesi, bombaya bakın. Neyse ilk bölümden başlayalım arkadaşlar. Örümcek çocuğu bir an önce kurtarmak istiyorum ya. Hadi arkadaşlar bismillah diyelim ve başlayalım. Ah, burada ne yapacağım? Burada ne yapacağım? Şöyle bir düşüneyim Ferited ailesi. Aa, burada redstone falan var. Tamamdır arkadaşlar. Ben ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Şimdi başlattım. Allah, level bir arkadaşlar, on sekiz on yedi lan yirmi saniye veriyor. Çok düşük, çok düşük ya. Hadi hadi be, işte bu. İşte bu arkadaşlar. Birinci bölüm başarılı bir şekilde bitirdik ya. Pis Joker beni dinliyor mu? Kardeşim geçiyorum bütün bölümleri. Oraya geleceğim ve seni öldüreceğim ve örümcek çocuğu elinden alacağım. Hadi bakalım Ferited ailesi, buraya geldik. Burası neresi acaba ya? Böyle sayılar var, kodlar var. Neyse Ferited ailesi biz çözeriz ya. Biz yaparız arkadaşlar. Şimdi başlatalım bakalım. Hop şöyle arkadaşlar level iki. Neymiş böyle key kod? Ne yazıyor? beş arkadaşlar, beş. Bakın arkadaşlar ben biliyorum bunu. sekiz. sekiz arkadaşlar, sekiz bu. Buraya bunu koyuyoruz. bir. bir ne? bir ne? Arkadaşlar biri bulsam heh. Bir de arkadaşlar turuncu. Arkadaşlar dört ne? dört de sarı. Arkadaşlar işte bu kadar kolay ama bunu hızlı yapmanız gerekiyor. on bir saniye kaldı. dokuz arkadaşlar, altı. Bu altı. Bu da üç. İşte bu. İşte bu Ferited ailesi.
Bayağı zormuş değil mi arkadaşlar ya? Lan Joker, ulan Joker, akıl oyunları yapıyorsun ama ben yemem böyle şeyleri. Benim arkamda altı yüz bin kişilik dev Ferited ailesi var. Aa, burada ne yapacağız acaba ya? Arkadaşlar çok garip bir yere benziyor. Ulan Joker, beni duyuyor musun? Çözeceğim lan burayı da, çözeceğim burayı da. Durun Ferit ailesi, düşünmem gerekiyor. Tamamdır Ferit ailesi, mantığı anladım. Bakın burada kodlar var ya arkadaşlar. Bunlar bir şey ifade ediyor. Şöyle başlat diyelim arkadaşlar. <gasps> Ne yapacağız burada acaba ya? Şunu şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şunu da şuraya koyuyorum. Umarım doğru olur da. Arkadaşlar bir patlama yaşamayız ya. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Ay, ay, ay patladı mı? Patlamadı. Arkadaşlar yanlış koymuşum. Hayır olamaz. Olamaz. Hayır arkadaşlar. Hayır, hayır böyle olması gerekiyor. Hayır arkadaşlar böyle de değilmiş. E şöyle olsa. Ha, arkadaşlar koyamıyorum. Hayır üç saniye, iki saniye, bir saniye. Aa arkadaşlar of ya. Of arkadaşlar ya. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Mantığı anladım sanırım ya. Şöyle tekrar başlatalım. Hadi bakalım Ferit ailesi. Şunu şuraya bakın arkadaşlar. Bu bloğu oraya koyacağız. yüzde yüz diyorum arkadaşlar. Yani bundan eminim oraya koyacağımdan. Arkadaşlar bunun da yanına kırmızı blok koyacağız. Bunun da şurasını arkadaşlar böyle düz bloktan. Bunu da arkadaşlar şu elimde son kalan bloğu da sanırım buraya koyacağız. Umarım buraya koyuyoruzdur arkadaşlar da. Şunu da şunu yer değiştireceğiz. Lan olmuyor bir saniye. Arkadaşlar neden olmuyor? Ah hayır hayır. O anladım ben anladım. Ah arkadaşlar tamam. Oh oh iki saniye kalmıştı. Karıştırdım Ferit Ali. Çok özür dilerim ya. Arkadaşlar az kalsın yine patlıyorduk var ya. <laughs> Neyse arkadaşlar bir kere patladık ama olsun. Bir sıkıntı yok. Burası neresi acaba ya? Burada ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Düşüneyim. Düşüneyim ne var burada bakalım. Tamamdır Ferit ailesi. Başlangıca basıyoruz. Lan ne yapacağız burada? Ah arkadaşlar sarı odunları kırdık. Eh, tamamdır tahtaya çevirdik. Çalışma masası. Arkadaşlar kitapta ne yazıyor? Ne yazacağız arkadaşlar? Ne yazıyor? Aa, sandık yap ve ismini e, güvenlik koy. Ne? Neden sandık yapmamı istiyorsun ya? Arkadaşlar sandık yapmamı istiyor. E, yaptım. Ne koyacakmışım ismini? Güvenlik. Koydum. Ah arkadaşlar ne kadar kolaymış ya. <laughs> Ben bu kadar kolay olacağım bilmiyordum. Arkadaşlar bayağı kolaymış, neyse. İsmini güvenlik yaptık sandım ve çözüldü bomba. Oo burası neresi böyle ya? Arkadaşlar yine kodlar var bak, yine aklımı çeliyorlar ya. Neymiş, bir yazıyor, pembe yazıyor, kırmızı yazıyor. Uy, çok karışık ya. Neyse Ferit Ayşe bunu da çözeriz biz. Bizim arkamızda altı yüz beşlik D Ferit Ayşe var. Hala abone olmadın mı? Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz Ferit Ayşe. Hadi bakalım o zaman ben de başlatıyorum. Hadi bakalım Ferit Ayşe. Ne yapacağız burada? Arkadaşlar okuyorum kodları. üç diyor, burada beş diyor. He, bunlar renk kodları. Tamamdır arkadaşlar. Ben ne yapacağım biliyorum. Bunu şuraya arkadaşlar. Bunu da buraya. Bu sarıyı da şuraya. E, anladım tamam. E, şuraya buraya bakacağım. Ulan on iki saniye kaldı. Allah'ım yarabbim on iki saniye kaldı. Gerçek olamaz bu. Gerçek olamaz. Hadi. Hadi arkadaşlar. Şuraya pembe. Anam yanlış yaptım. Hayır bunu kır, bunu kır. Hayır. Patladık arkadaşlar ya. Ya bakın bak Ferit Ayşe, sakın yorumlarda e, fakir noob yazmayın tamam mı arkadaşlar? Sakın bana noob yazmayın bakın. Küserim arkadaşlar ya. Birazcık noobluk yaptım evet haklısınız arkadaşlar ama bakın şu anda çok hızlı davrandım. Tamamdır arkadaşlar. Buraya ne şu an, aynen arkadaşlar şuraya bunu atıyorum arkadaşlar. Daha sonra ben de bu basınç plakası basıyorum sekiz saniye. Yaşasın be. İşte bu arkadaşlar ya. Arkadaşlar noob yazanlar yorumlarını silsinler arkadaşlar ya.
<laughs> Ayıp oluyor. Şaka yapıyorum, şaka arkadaşlar. Ayıp olmuyor tabii ki de. Yorumlarınıza kalp bırakıyor Ferited ailesi. Allah Allah, burada ne yapacağım acaba ya? Lan burada takıldı kaldım. Allah Allah, içeride bir şeyler var. Neyse Ferit ailesi, girip göreceğiz. Ne yapacağımızı şu anda hiçbir fikrim yok. Ferited ailesi mantığı anladım. Basıyoruz ve koşuyoruz. Basıyoruz ve koşuyoruz. Durmak yok. Durmak yok. Ferited ailesi ölmez. Bu saçmaz. Hop, buradan da tırmanıyoruz arkadaşlar. Buradan merdiveni kullanıyoruz. Şuradan butona basıyoruz arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. altıncı saniyede geçtik be. Oo. Arkadaşlar az kalsın ölüyorduk biliyor musunuz? Ne her neyse. Şimdi room yedi. Yani yedinci odaya geçtik arkadaşlar. Ne bölüm koymuşsun be. Arkadaşlar neler yazıyor burada, neler yazıyor. Ulan Joker bir de İngilizce yazmasan Türkçe yazsan ya. Kendi dilimizde konuşsan iyi olur yani. Bakalım Ferit Ayşe okuyorum. Bakıyorum. Arkadaşlar sanırım anladım. Bize böyle sorular soracak. Elmas bloğun kodu ne? elli yedi. Ee, bu bölümde kaç bölüm var arkadaşlar? Bu map'te kaç bölüm var demek istiyor. Tabii ki de on bölüm var. Map'in yapımcısı kim? Tabii ki de Joker, yani Free Silfi Joker'in arkadaşı. Ee, yerdeki blokların kodu. Yerdeki blokların kodu altı altı altı. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar be. Lan bilgim de neymiş ya Minecraft'ta Ferited ailesi. Siz de bu soruları yorumlar tabii ki de cevaplayın bu arada. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Evet on bölüm varmış arkadaşlar. on bölüm varmış ve biz sadece şu anda sekizinci bölüme denk geldik. Bakalım arkadaşlar burada ne yapacağız? Şöyle anlamaya çalışıyorum. Vallahi anladım Ferit Ayşe. İzleyin şimdi. Burada bir tane köylü var. Bunları satıyor. Arkadaşlar bu elmasları çabuk kırıyoruz. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. yirmi bir saniye. Hiç hiç, hiç sıkıntı yok Ferit Ayşe. Hiç sıkıntı yok. Ferit Ayşe ölmez. Bu savaş etmez. Arkadaşlar bot yapıyoruz ilk önce şöyle. Botumuzu yaptık. Daha sonra bir tane chest plate yapıyoruz. Daha sonra bu köylüyle bunları takaslıyoruz. Ferit Ayşe takaslıyoruz. Ve işte bu. İşte bu. Oh arkadaşlar aşırı korkuyordum biliyor musunuz? Az kalsın patlıyorduk vallahi. <laughs> Neyse. Örümcek çocuğu alacağım o Joker'in elinden. Var ya Joker. Pataklayacağım lan seni. Göreceksin lan sen. Ne yapacağız acaba burada ya? Hiçbir şey de yok arkadaşlar. Hiçbir e, tabela da yok, bir şey de yok. Ne yapacağız lan burada? Neyse arkadaşlar basalım tuşa. Ne olursa olsun. Basıyorum, bastım. Ferit Ayşe butonlar çıktı. Butonlar çıktı. Bu butonlara hızlı bir şekilde basmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde basmamız gerekiyor. Şurada var bir tane. Şurada çıktı bir tane. Şurada arkamda çıktı. Burada çıktı. Burada çıktı. İşte bu. Arkadaşlar işte bu be. Ulan ne kolaymış ya. Arkadaşlar şimdi kapıdan geçeceğiz ve sanırım Joker'le kapışacağız. Hadi. Nereye geldim bir anda böyle?
Ha, ha, ha. Hadi bakalım, şimdi son bölümde benimle kapışacaksın, soluna bak.
Amca baba aşkım. Aa, dostum kurtar bizi. Ah Tarık örümcek kız. Sana bunu ödettireceğim Joker.
Hadi bakalım kapış benimle.
Kapışacağım seninle. Bekle sen bir Joker, bekle. Şöyle zırhlarımı giydim Ferit Ayşe. Ulan Joker seni, ulan Joker. Sana ben ne yapacağım biliyorum. Gel lan buraya.
Ha, ha, ha. Seni ve Ferited ailesini öldüreceğim.
Hay dostum öldür onu. Evet aşkım ya, öldür onu. Evet öldüreceğim onu. Vay canım Ferit Ayşe, çok fazla vuruyorsun Joker ya.
Ha, ha, ha. Tabii çok fazla vuracağım, gel buraya evladım.
Ha ha ha. Çok fazla vurman hiç seni güçlü yapmıyor. Göreceksin sen şimdi Joker, göreceksin. Seni var okluyor okluyor öldüreceğim. Hadi öleceksin, öleceksin.
Hayır, beni öldüremezsin.
Bal gibi de öldürürüm. Bal gibi de öldürürüm. Benim arkamda altı yüz beşlik dev Ferited ailesi var lan. Sen kim olduğunu zannediyorsun? Hadi aşkım öldür onu. Hadi örümcek. Aa! İşte bu Ferit ailesi, işte bu. Hadi Tarık. Hadi örümcek kız. Hadi örümcek çocuk. Çıkıyorsunuz buradan. Teşekkür ederiz örümcek. Teşekkür ederiz aşkım. Dostum sana çok minnettarız. Önemli değil. Örümcek anlaşılan neler oldu? Neler olmadı ki örümcek ya. Bombaları çözdük işte. otuz saniye kalmıştı falan. Az kalsın ölüyordum biliyor musunuz ya? Aşkım gerçekten mi? Bizim için miydi bunların hepsi? Evet dostum bizim için miydi? Tabii ki de Tarık. Tabii ki de örümcek ya. O Joker'i var ya gününü de gösteren Ferit ailesi. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. O zaman bir videonun daha sonuna geldik bakalım. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz Ferit ailesi. Lütfen video like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açın. Kanalımıza abone olarak altı yüz bin kişilik de Ferited ailesine siz de katılabilirsiniz. Lütfen video like atıp kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Ekranda iki tane video var. Onları tıklayın. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum ve sizleri çok seviyorum Ferited ailesi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Woohoo.